Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Gazetelerimize devam ederken böyle birkaç bir şey dikkatimizi çekti. Onun için mesela Dışişleri Bakanı Ertuğruloğlu Türkevi binasına yapılan saldırıyı kınadı. Orasını okumuş veya okumamış olabilirim size ama Sayın Tahsin Ertuğruloğlu Türkiye'nin BM Daimi Temsilciliği ile New York Başkonsolosluğu'nun ve KKTC New York temsilciliğinin de bulunduğu Türkevi binasına yapılan saldırıyı kınadı. Türkevi binasına yapılan alçak saldırıyı şiddetle kınıyor, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Amerika Birleşik Devletleri saldırının faillerini bir an önce belirleyip adalet önüne çıkarmalıdır ifadelerini kullandı. Burada şeye girmek istiyorum. Yani neredeyiz, niye oldu, nasıl oldu bu? Çünkü çok önemli. Bambaşka yerlere de saldırılabilirdi. Saldırmadılar. Londra'dakine değil. KKTC'nin de olduğu bir binadır. Görkemli, güzel bir binadır. Dolayısıyla burayı Sayın Töre'ye sormak isterim. Töre bu konularda hassastır. Böyle şeylerin nabzını tutar. Belki hatta olabilir kendisi. Sayın Töre, hatta mısınız?
Evet Haluk Bey, günaydın. Halkımıza da günaydın.
Günaydınlar efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Rahatsız ettik sizi bu saatte ama şöyle bir sizin fikrinizi alma ihtiyacını duyduk.
Rica ederim.
Zahmet oldu ama soruma şöyle başlayayım. Sayın Ertuğruloğlu'nun Türkevi binasına yapılan saldırıyı kınamasıyla başlayan bir haberimiz vardı. Bu neden oldu, nasıl oldu pek detaylı bir bilgi yok. Sizde var mıdır bu bilgi? Ne oldu orada? Kimler yaptı? Sizin şüpheleriniz nelerdir? Yorum yapabilecek misiniz bu konuda?
Yani tabii ki şüphe elbette, yani orada EOKacı kılıklı insanlar olabilir, Asala kılıklı insanlar olabilir, PKK kılıklı, FETÖ kılıklı insanlar olabilir. Yani Türk milletine şu anda Türkiye'ye düşmanlık yapan örgütler vardır, terör örgütleri vardır. Bunlar da bellidir. Yani geçmişte Asala örgütü vardı. Türk diplomatlarını yurt dışında devamlı olarak peşlerine düşüyordu, pusu kuruyordu, öldürüyordu, şehit ediyordu. Aynı şekilde sonradan FETÖ'ye çıktı, PKK çıktı, PKK, YPG gibi örgütler var. Dolayısıyla bunlar da devamlı Türkiye ve Türk düşmanlığı yapıyorlar. Asala var.
ifade ettim. Bunlar yapabilir. Rumların EOKA teşkilatı oralara da uzanmış olabilir. Bir takım şeyler yapabilirler. Yani Türk evine saldırı. Yani ne geçecek ellerine, ama bu bir psikolojik savaştır. Savaşlar şimdi ille de silahla yapılmıyor.
Değil mi?
Yani psikolojik savaş, ekonomik savaş, sosyoekonomik savaş, bunlar uluslararası diplomatik savaşlar, bunlar hepsi de var.
Tabii.
Dolayısıyla burada da bir dünya üzerinde bir algı yaratmaya, Türkiye'ye ve Türk milletine karşı bir düşmanlık algısı yaratmaya yönelik bir takım terör örgütleri tarafından yapılmıştır. Bunun arkasında yani herhangi bir devletin desteği olmayabilir ama bu terör örgütlerini destekleyen ülkeler vardır. Başta Amerika, Yunanistan, Fransa olmak üzere terör örgütlerini destekleyen ülkeler vardır ve devlet yönetimleri vardır.
Maalesef.
Dolayısıyla buralarda aramak lazım. Yani bu saldırıyı yapan bir kişidir veya daha çoktur. Çoktan Amerika tarafından yakalanması lazımdı. Yani dev teknolojisi vardır Amerika'nın. Dolayısıyla yani bu şahsı bulmaması doğru değildir. Yani zan altında kalır Amerika. Bu terör kim ise, bunu yapan her kimse bunu takip edip mutlaka ortaya çıkarması lazımdır.
Tabii.
MİT mesela bu işlerde çok başarılıdır. Yani onlar <laughs> yapamazlarsa MİT iz sürerek bu işi ortaya çıkarabilir, bulabilir neticede.
Tabii, tabii.
Üzücü bir durum tabii ki bu terör örgütlerini destekleyen ülkelerde suç aramak lazım ve bu terör örgütlerinden birisi muhtemelen bu işi planlamış olabilir. Ama psikolojisi bozuk, Türk düşmanı olan bireysel bir saldırı olabilir mi? Bir ihtimal de o, yani çok düşük bir ihtimal de olsa öyle biri de olabilir.
Tabii. Benim dikkatimi çeken...
Ama neticede kınıyoruz yani. Biz dünyadaki bütün terör olaylarını kınıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla yani sırtını teröre dayayan ve terör odaklarına dayayan siyasiler de veya devletler de bir an önce bunlardan vazgeçmelidir. Yani terörden uzak bir dünya istiyoruz. Savaştan uzak bir dünya istiyoruz. Yani güvenlik içerisinde bir dünya istiyoruz. Barış içerisinde bir dünya istiyoruz. Hiçbir zaman teröre ve savaşa boyun eğmemek lazımdır. Her ikisini de kabul etme. Terör de bir nevi değişik savaş metotlarından biridir terör olayları da.
Tabii, tabii. İşte dikkatimi çeken...
Ama savaş deyince sadece silahlı savaş gelmiyor akla. Ekonomik savaşlar, psikolojik savaşlar dünyada devam ediyor.
Evet.
Çok ağırlıklı bir şekilde devam ediyor hatta ekonomik ve psikolojik savaşlar ve terör odaklarına destek vermeler çok ağır bir şekilde devam ediyor.
Tabii.
Dolayısıyla bunu yapan ülkeler de yeryüzünde bellidir. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği dünya beşten büyüktür.
Evet.
Gerçekten dünya beşten büyüktür. Yani bu terör odaklarını besleyen ülkeler veya psikolojik dünyada savaş psikolojisi uygulayan ülkeler bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleridir. Dikkat etmek lazımdır bunlara.
Evet. Evet. Şu anda belki de ekran yoktur önünüzde çünkü biz telefondayız. Şu anda ekranlarımızda security'den geçen birinin imajı var orada. Biri böyle Amerikan'a benzeyen, yani tipi böyle çok EOKC'ye <laughs> benzemiyor ama kim, hangi terörist kime neye benziyor bilemiyoruz. Teröristin bir şekli de kılıktan kılığa girmektir elbette.
Ya öyle yani genetik bakışlarla bir terör olayını tanımlamak doğru değildir veya bir şu yaptı veya bu örgüte ait birisi yaptığı şeklinde düşünmek bence doğru değildir. Yani genetik ırkçılık dünyada kalmamıştır. Yani genetik bakış açısı yoktur. Bir siyahi de Türk olabilir, bir esmer bir insan da Türk olabilir, bir siyahi Amerikan da olabilir, bir beyaz adam da Amerikan olabilir.
Tabii.
Veya bir terör örgütünün mensupları siyahi de olabilir, beyaz da olabilir. Biliyorsunuz bunlar örgütlenme şekliyle değişik milletlerden insanları da üstlerine alıyorlar.
Evet.
Yani gerek para karşılığı, gerekse başka sebeplerle, başka nedenlerle alabiliyorlar.
Evet. Evet. Sadece niye yani KKTC'nin, evet, KKTC'nin Türk,
Dolayısıyla bunlar çok dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum.
evet.
Yani
Haklısınız. Haklısınız. KKTC'nin işte Türk elçiliğiyle beraber olduğu bir binanın olması da dikkatimi çekti. Yani
Türkiye'yi deyince zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de orada, Türkiye Cumhuriyeti de orada. Adı üstünde zaten Türk Evi, Amerika'daki Türk Evi.
Türk evi.
Biz de Kıbrıslı Türkler, neticede Türk milletinin mensuplarıyız. Türk'üz yani neticede. Bir Türk Evi, orada Türk Evi'nde bizim de bir yerimiz vardı. Oraya saldırı yapıyorlar. Tabii ki bizi hepimizi de ilgilendiriyor. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin orada bir ofisi, bürosu olmasa da bizi ilgilendiren bir durumdur. Çünkü Türk milletine, Türk evine adı Türk evi olunca bizi ilgilendiriyor. Çünkü Atatürk ne dedi?
Evet.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Dolayısıyla Türk'ü ayırmak doğru değildir. Yani bu Selaniklidir, bu Kıbrıslıdır, bu Ankaralıdır, bu Erzurumludur.
Elbette.
Elbette biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mensubuyuz, vatandaşıyız, işte devletimiz vardır.
Elbette. Tabii.
Ama Türk deyince hepimiz aynı milletiz.
Evet. Dediğiniz gibi maalesef terör böyle zaman zaman parlar, zaman zaman söner. Çünkü bir zaman böyle Asala'da böyle bir moda gibi geldi. Elçiliklerimize çullandılar. Ondan sonra bir müddet sonra ortadan kayboldular. Ondan sonra PKK geldi, isim değişti. Şimdi daha az hareket yaparlar. Yani bunlar böyle değişik şekillerde, değişik isimlerde hiç bitmeyecek bir örgütlenmedir gibi duruyor. Çünkü böyle ülkelerin desteklerini alıyorlar. Dediğiniz gibi Amerika, Fransa gibi.
Ülkelerin.
Yani benim öğrencilik yıllarımda Dev Genç vardı, Devrimci Yol vardı, Halkın Kurtuluş Ordusu vardı, çeşit türlü isimler altında terör örgütleri vardı. Şimdi de işte daha değişik isimler altında yine faaliyet yapıyorlar. YPG var, PKK var, işte FETÖ var. Bunlar hepsi de kanlı terör örgütleri neticede.
Evet.
O zaman da bu terör örgütleri vardı ve Türkiye çok zor durumlara girmişti. Yani bir nevi adeta iç savaş yaşanırdı. Allah'a şükür şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye'de sınır ötesine geçerek bu eylemleri durdurttular.
Durdurdu, doğru.
Yani Türkiye'nin içine yönelik terör odakları çok fazla faaliyet gösteremiyor. Yine de Mehmetçiklerimiz zaman zaman işte şehitler veriyoruz. Geçen hafta da 5 tane bir koruyucu, 4 tane de Mehmetçiği şehit verdik ama PKK Türkiye'nin içerisinde faaliyet yapamıyor artık. FETÖ de yapamıyor. Yani iyice kırılmışlardır. Tabii ki Hulusi Akar Paşa'nın da ifade ettiği gibi Türkiye'nin dağlarında, yok Cudi Dağı'nda falan işte çok az İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da ifade ettiği gibi çok az terör örgütü mensubu kaldı. Onları da yok edeceğiz diye açıklamaları var.
Evet, evet.
Yani bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yani neticede Mehmetçiklerimize de başarılar diliyorum.
Amin, amin.
Köy korucularına da başarılar diliyorum.
Evet.
Bütün güvenlik birimlerine başarılar diliyoruz. Özet olarak.
Peki yanı başımızdaki Sayın Töre, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bize karşı aldığı bu silahlanma, bu İsrail'le, Mısır'la beraber tatbikat yapmalar, Fransa'dan gemi gelir, Amerika'dan gemi gelir. Yani böyle bir çırpınış içerisindeler. Biz de silahlıyız, daha fazla para harcıyorlar. Bu kısım için nasıl bir yorum yaparsınız?
Yani silahlanmayla Türk Silahlı Kuvvetleri karşısında bir başarı elde etme imkanları bence sıfırdır. Çünkü Türkiye kendi milli savunmasını kendi imkanlarıyla artık yapabilmektedir. TUSAŞ'a biz ziyaret yaptık biliyorsunuz kısa bir süre önce Türk Devletleri Parlamenterler Asamblesi'ne gözlemci üye olacağımız gün bir gün önceden gittik biz Ankara'ya ve Türkiye'nin savunma sanayinde neler yaptığını da gidip gözlemledik. Dolayısıyla Amerika onlara silah verse de o silahları kullanacak bir palikarya veya bir galamara göremiyorum ben Rum tarafında. Bir harekat, bir savaş kışkırtıcılığı şeklinde Rumlar bunu öyle algılarlarsa ve bir gün saldırıya geçmeye kalkarlarsa ellerindekini de kaybedebilirler netice olarak. Çünkü 74 Mutlu Barış Harekatı'nda mağlubiyete uğrayan Bir Rum-Yunan ikilisi. Şimdi Türk ordusu burada ve Türkiye kendi savunma sanayinde de çok güçlü durumda. Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın sayılı ordularının içerisinde yer almaktadır. Dördüncü, beşinci büyük ordudur Türk ordusu dünyada. Dolayısıyla bir şey yapamazlar yani. Ancak şımarırlar. Şımardık sonra da bir deliliğe kalkarlarsa bir tokat daha yerler. Öyle ifade edeyim.
Evet, işte psikolojik savaş dersiniz ya, yani bir Türk evini bombalamakla, ne bileyim ben orayı tehdit etmekle eline hiçbir şey geçmez o kişinin de. Psikolojik bir savaş. Rum'un da yaptığı herhalde kendi ülkesine, kendi yandaşları veyahut da vatandaşlarına işte biz de güçlüyüz, bizim de silahlarımız var, Amerika yanımızda, Fransa yanımızda, İsrail yanımızda gibi mesajlar veriyorlar diye düşünüyorum.
Şimdi kendilerini mağdur durumda göstermek için bu tür ülkelerle dayanışma içerisine giriyorlar ve silahlanmaya devam edecekler. Yani biz müzakere masalarında bize Türkiye istediğimizi vermiyor, Kıbrıs Türk liderliği istediğimizi vermiyor. Biz de silahlanıyoruz. Yani kendilerini mağdur göstermek için de yapılan bir eylem şekli olabilir bu.
Aha.
Ki bu da vardır, temelinde bu da vardır. Ama sekmez. Rum tarafında Rolandis kendilerine söyledi. Aklınızı başınıza, hatta bir Rum gazeteci de yazdı bunları. Aklınızı başınıza toplayın. Yani silahlanmayla Türkiye'ye, Türk ordusuna karşı bir şey yapamayız. Çünkü bu silahları gelip de bir savaş çıkarsa, gelip de Amerika, Fransa veya İngiliz veya İtalyan gelip de bizim için savaşmaz, askerlerini savaşa sokmaz. Biz kalacağız Türk askeriyle karşı karşıya, Türk askeriyle de biz baş edemeyiz şeklinde. Rolandis'in uyarıları var ki kendilerini ve bazı akıllı Rum gazeteciler de vardır. Onlar da böyle bu şekilde uyarı yazıları yazıyorlar. Ama bunlar çılgın tabii. İlle silahlanacaklar, ille başka ülkeleri yanlarına, Avrupa'yı ve Amerika'yı yanlarına alarak psikolojik üstünlük elde etmeye çalışırlar ama böyle bir ihtimal de yok. Psikolojik üstünlük yakalayamazlar. Çünkü 74 Mutlu Barış Harekatı'nda uğradıkları yenilgiyi hala daha unutmuş değillerdir. Daha önce zaten kendileri Enosis'i kaç defa ilan ettiler ama bunu başaramadılar. Karşılarında Türk Mukavemet Teşkilatı'nı buldular, Mücahit Teşkilatı'nı buldular, Kıbrıs Türk halkını buldular. Yani bu noktadan sonra ne Kıbrıs'ın tamamını işgal edebilirler, ne de Enosis'i gerçekleştirebilirler. İşte Kıbrıs Cumhuriyeti bizim ortaklık cumhuriyetimizdi. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni işgal ettiler. İşgal altında tutmaya devam ediyorlar. Avrupa'da ve Amerika'da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de işgal edilmiş bir Kıbrıs Cumhuriyeti'ni hala daha meşru devlet olarak kabul etmeye devam ediyor. Haksızlık oradadır. Rumların şımarıklığı oradadır esasında.
Tabii. Biz yeteri kadar ses çıkarabiliyor muyuz bu konuda? Yani bunun biz farkındalığını iç siyasetimizde gösteriyoruz. Rum'un şımarıklığı ve Kıbrıs Cumhuriyeti'ni işgal etmelerini biz kendi içimizde bunu çok rahat söylüyoruz, izah ediyoruz. Ama dış dünyada bunu söyleyerek ne kadar etkili olabiliyoruz? Kime gösteriyoruz? Kim bizi kale alıyor bu konuda?
Vallahi yani dış politikada biz gereğini söylemiyoruz şeklindeki ifadeleri geçmişte eksikliklerimiz vardı ama bugün bakın Anavatan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı hem Türk Devletleri Teşkilatı'na Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözlemci üye yapılmasını sağladı. Hem İslam ülkelerinde bir gözlemci üyeliğimiz vardır orada da. Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentosu Türk Devletleri Asamblesi'ne gözlemci üye oldu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyınız, yeter artık, ambargolara hayır şeklinde konuşma yaptı. Dolayısıyla yani oradan daha büyük bir yer var mıdır? Yani uluslararası kurum var mıdır ki biz orada sesimizi çıkarmadık? Bence artık gereğinde yerine getiriliyor. Belki daha önce Türk zamana oynadık biraz. Zamanı bekledik. Çünkü ben zamanında Sayın Cumhurbaşkanı Denktaş'a gitmiştim. Ve demiştim ki hani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan ettik.
Aha.
Aradan 10-12 sene geçti. Biz yine federasyon görüşüyoruz. Cumhuriyeti mi yaşatacağız, federasyon mu istiyoruz? O da bana şöyle demişti. Türkiye hazır değil yani karşı koysun dünyanın baskılarına.
Aha.
Dolayısıyla zaman kazanmaya çalışıyoruz. Elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yaşatacağız. Federasyon masada görüşülür ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim için vazgeçilmezdir şeklinde cevap vermişti rahmetli kurucu Cumhurbaşkanı. Bunu da bu vesileyle halkımıza tekrardan aktarmak istedim sizin vasıtanızla. Teşekkür ediyorum. Dolayısıyla yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye uluslararası arenada gereğini yapmıyor. Dış politika basamak basamak çıkılır. Bir anda hemen çıkılmaz. Kosova'nın mücadelesi de belki 100 sene sürdü ama en sonunda Kosova Tanıyan birçok Birleşmiş Milletler üyesi vardır.
Doğru.
Tanımayanlar da vardır. Yine aynı şekilde Filistin 100 sene mücadele etmiştir. 100 sene sonra UNESCO tarafından kabul edilmiştir Filistin devleti de. Ama tamamıyla bağımsız bir devlet olarak Birleşmiş Milletler'e üye olmamıştır. Bunlar uluslararası diplomasi yani insan ömrüyle sınırlı değildir. Milletlere kalıcıdır. Devlet mücadelesi de süreklilik isteyen bir konudur. Dolayısıyla mücadele ediyoruz. Bakın 74 Mutlu Barış Harekatı'ndan buraya ne kadar zaman geçmiştir. 1963'ten 74'e kadar biz devletsiz kaldık. Güvenlik içerisinde değildik. Ama 74'te hem güvenlik içerisinde yaşıyoruz hem de kuzeydeki topraklar üzerinde bir devlet ilan ettik. Ya istiklal ya ölüm diyerek istiklalimizi kazandık. Yani Atatürk'ün ifade ettiği ya istiklal ya ölüm Kıbrıs'ta da gerçekleşmiştir. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni, evet, ortaklık Cumhuriyetimizi Rumlar işgal etmiştir ama biz istiklal mücadelemize devam ettik. Ve neticede geldiğimiz noktada fevkalade iyidir. Dolayısıyla elbette daha iyi olması için mücadele ediyoruz, kavgamızı veriyoruz. Daha iyi olabilirdik bu noktaya geldiğimizde. Ama dediğim gibi geriye dönüp baktığımızda çok da şeyler elde ettik, çok da ilerlemeler elde ettik. Yani bugün üniversitelerimiz vardır. Üniversitelerimizde 110 binden fazla öğrenci okumaktadır.
Doğru.
74 öncesi bizim böyle bir durumumuz söz konusu değildir. Bugün 30 bin yataklı turistik tesislerimiz vardır. 74'ten önce bir tek saray otelimiz vardı. Başka da bir şeyimiz yoktu.
Doğru.
Bunları da görmekte fayda vardır. 74 öncesinde bizim iki elin parmaklarından daha az sanayicimiz vardı. İşte makarna fabrikası vardı, un fabrikası vardı, Belkola vardı. Birkaç tane temizlik fabrikası vardı. Yani bir elin parmaklarını geçmezdi sanayicilerimiz. Bugün 864 kişi sanayi odasına kayıtlıdır. Sanayi işleriyle uğraşıyor. Yani bunları da görmek lazımdır. Ama bazıları sadece felaket tellallığı yapmaktan başka bir iş yaptığı yok.
Doğru.
Ama felaket tellallığı yapanlar hiçbir zaman da gelip devleti yönetemiyorlar. Yani yönetime de gelemiyorlar. Geldikleri zaman da yönetemiyorlar. Kısa zamanda gidiyorlar. Biz devlete sahip çıkıyoruz. Ulusal mücadeleye sahip çıkıyoruz. Anavatan Türkiye'ye sahip çıkıyoruz ve Türk milletinin mensubu olmakla şeref duyuyoruz.
Ağzınıza sağlık <laughs> Sayın Töre. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok mutlu oldum. Beni bağladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Size iyi bir gün, iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ ol. Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Başarılar diliyorum.
Evet, Sayın Töre sakınmıyor. Yani görüyorsunuz ne kadar geniş düşünebiliyor bu konularda. Çünkü dediğimiz gibi şüphemiz niye KKTC'nin de olduğu bir binada, niye eğer KKTC olsaydı ne bileyim gitsin Londra'da Trafalgar Square'da, niye bu Amerika'da oldu veyahut da başka bir yerde olmadı, merak konusuydu ama Sayın Töre bu terörizmi iyi biliyor, tanıyor, maskelerini eskiden beri düşürmüştür, tanıyordur onları diye. İyi ki bir teması kurduk Sayın Töre ile. Evet, sizlere gazetelerle olan bölümümüzü tamamıyla bitirdiğimizi söylemek istiyorum. Sayın Töre ile de sohbet ettik. Şimdi Sayın Toros ile bir söyleşi yapacağız. O birazdan bizimle olacak. Kısa bir araya gireceğiz. Ondan sonra Fikri Toros'la tekrardan karşınızda olacağız. Kısa bir ara.